Özellikle video çekenlerin en büyük sorunu sürekli biten bataryalar. Bu sadece kamera için değil, monitör ve benzer aygıtlar için de geçerli. Tabi telefonla çekim yapıyorsanız maalesef onun da şarjı hızlı bir şekilde bitiyor. Hal böyle olunca iyi piller almak gerekiyor, iyi powerbankler almak gerekiyor. İşte burada da karşımıza Patona çıkıyor. Bu videomuzda kullandığım sistemler için satın aldığım tüm Patona ürünlerini A'dan Z'ye birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Patona, solar panellerden kamera pillerine, telefon, tablet, PC pillerinden taşınabilir güç istasyonlarına, şarj aletlerinden powerbanklere kadar pek çok ürün üreten Almanya merkezli bir şirket. Sitelerine girdiğinizde enerjiyle ilgili ihtiyacınız olan her şeyi bulabileceğinize emin olabilirsiniz. Ayrıca bazı ürünleri Avrupa'da satışta bir numarada yer alıyor. Bu arada Patona Türkiye'ye Zoom ithalat güvencesiyle geliyor. Öncelikle Patona piller kendi içinde temelde dörde ayrılıyor. Bunu anlatmama nedeni hangi çeşidi almanız gerektiğini iyi karar vermeniz. Sarı yani standart seri orijinal pillerle neredeyse birebir aynı olan ürünleri tanımlıyor. Yeşil yani premium serisi yüksek performans ve uzun kullanım ömrüyle dikkat çekiyor. Gri yani platinum seri yüksek performans, yüksek kapasite ve uzun kullanım ömrünü size sunuyor. Sarı beyaz olan yani Protect seri ise Platinum serisine ek olarak özel bir koruma sistemi sunuyor. Benim satın aldığım tüm piller Platinum serisi. Yani yüksek kapasite, yüksek performans ve uzun kullanım ömrü sunan seri. Patona pilleri almamın 3 temel sebebi var. Birincisi, geçmişte farklı bir marka pil alan biri olarak aldığım pil daha bir sene bile olmadan çöp oldu. Garantide işlemeyince ve ben de uğraşmak istemediğim için bir daha o markayı almamaya karar verdim. İkinci sebebi ise kapasitelerin orijinal pillere göre daha yüksek olması. Zaten temel işim video olduğu için kameralar pilleri sömürüyor. Ne kadar az şarj döngüsü olur ve uzun süre kullanırsam benim için o kadar iyi. Üçüncü sebebi ise az sonra göstereceğim. Aldığım ilk pil yedek kamera olarak kullandım 6D Mark II için LP6. Bu arada tüm ürünlerin linklerini açıklamaya ekleyeceğim. Ama bu ürüne direkt olarak internetten bakmak isterseniz Patona 1353 koduyla bulabilirsiniz. Paket içerisinde pil ve şarj için tip C portu var. Şimdi diyeceksiniz şarj için tip C portu ne alaka? İşte Patona pilleri almamın üçüncü sebebi üzerinde yer alan tip C portu. Bu port sayesinde şarj aletine gerek kalmadan direkt olarak tip C'den bataryayı şarj edebiliyorsunuz. Yani şarj aleti taşıma derdi artık bitti. Ama isterseniz tabii ki şarj aletiyle şarj etmek mümkün. Boyut ve görünüş olarak zaten orijinal bataryayla birebir olduğunu söyleyebilirim. Yani arasında bir fark yok. Bu pilleri almamın asıl sebebi ise kapasiteleri. Canon pil 1865 mAh ve 14 Watt-saat, Patona ise 2250 mAh ve 16.2 Watt-saat. Yani aynı boyut ile daha fazla kullanım süresi elde etmiş oluyorsunuz. Bu nedenle orijinal pil almanın pek bir mantığı yok. Ağırlık yönünden de bir fark yok sayılır. Orijinal pil 76 gramken Patona 79 gram. Yani 3 gramlık fark içinde kimse orijinal almaya çalışmaz sanırım.
Tabii ki orijinal pillerin bir olumsuz yanı daha var. O da fiyatları. O konuya hiç girmeyeceğim. Bir sonraki pil ise şu an tam karşıda çekim yapan Sony A7 IV için FZ100 pil. Ona da Patona 1360 olarak ulaşabilirsiniz. Bu pilleri aldıktan 2-3 ay sonra yeni bir gelişme oldu ve artık ana kameram olarak Lumix S5 2X'i kullanmaya başladım. Tabii ki bu piller boşa çıkmadı ama Lumix için bir de BLK22 pil almam gerekecek. Bir tek ona yanıyorum. Neyse ki Patona'da 1346 kodu ile pil de mevcut. Paket içerisinde yine tip C kablo ve pil çıkıyor. Bu sefer tip C portu pilin arka kısmında yer alıyor. Tıpkı az önceki pil gibi şarj ederken üzerinde kırmızı ışık yanıyor. Pil dolunca da yeşile dönüyor. Elbette yine dilerseniz şarj aletiyle de şarj etmek mümkün. Orijinal pil 22.800 mAh, 16.4 Watt-saat, Patona ise 2400 mAh ve 17.2 Watt-saat. Bu da size daha uzun bir kullanım süresi sağlıyor. Ağırlık olarak orijinal pil 83 gramken Patona 81 gram. Bak burada şimdi 2 gram karımız var. Monitörden ışığa, görüntü aktarıcısına kadar pek çok cihazda kullandığımız F970 pille devam edelim. Uzun bir süre Duracell pil kullanan biri olarak bu pillere neden daha önce geçmemişim hayret doğrusu. Bu arada kodu Patona 1336. Bu arkadaş hem F970 pil hem de bir powerbank. Paket içerisinde pil ve microUSB şarj kablosu çıkıyor. Şimdi microUSB mi kaldı diyebilirsiniz. Haklısınız ama bu pil uzun zamandır üretimde olan bir pil ama merak etmeyin, tip C üzerinden de şarj edebiliyorsunuz. Patona F970'in en güzel yanı üzerinde bir ekran olması ve tuşa bastığınızda ne kadar güç kaldığını görebiliyor olmanız. Yani şu gerçekten bir nimet. Çünkü şarj aletine takarsın, tam olarak ne kadar güç olduğunu göstermez. Bir cihaza takarsın, gücü varmış gibi görünür ama yüklenince birden olmadığını anlarsın vesaire. İşte artık böyle dertleriniz kalmıyor. Pilin bir tarafında USB tip A portu var. Powerbank olarak kullanabildiğiniz için buradan dilediğiniz tablet veya telefonu veya benzeri bir aygıtı direkt olarak şarj edebiliyorsunuz. Tip A portu 5 volt ve 2.1 amper çıkış veriyor. Diğer tarafta girişler var. Bu girişler ile ister micro USB ister tip C üzerinden pil şarj etmek mümkün. Tabii ki isterseniz yine harici şarj aleti de kullanabilirsiniz. Ekran olmasının bir güzel yanı da şarj durumunu hem simgesel hem de voltaj olarak görebiliyor olmanız. Bu arkadaş biraz tosuncuk. Standart F970 pil 290 gramken bu arkadaş 335 gram. Bu arkadaşın sanırım iki tane olumsuz yanı standart bir F970 pilden daha büyük ve daha ağır olması. Ancak tabii ki bunun sebebi daha büyük kapasite, ekran ve üstte yer alan giriş çıkış portları. Bu arada kapasite demişken standart bir F970 pil genelde 7800 mAh ve 56.16 Watt-saat civarı oluyor. Patona ise 10.050 mAh ve 72.4 Watt-saat. Kapasite artışı bu kadar çok olunca da kolay kolay piliniz bitmiyor. Bir güzel yanını daha söyleyerek sonraki ürüne geçelim. Üzerinde yer alan tırtırlar sayesinde takılan yerden rahat çıkıyor ve tutuşu da kolaylaştırıyor. Herkesin ihtiyacı olan şarj soketlere devam edelim. Sadece pil değil, şarj aleti ve powerbank ihtiyacını da Patona'dan giderdim. İki tip şarj soketi aldım. Biri 65, diğeri 36 watt olan PD ve 3 amperlik şarj soketleri bunlar.
65 Watt olanı daha çok ekipmanları şarj ederken kullanmak için aldım. 36 Watt olanı ise birden çok telefon veya powerbank şarj etmek için. 65 olan yaklaşık 10.5 santim uzunluğa sahip. İlk 4 santimlik kısımdan sonrası piyano black olarak yapılmış. Paket üzerinde yazan çıkışların aynısını soket üzerine de yazmışlar. Böylece hangi durumda ne kadar güç elde edebileceğinizi görebiliyorsunuz. Ben yine size hızlıca bilgi vereyim. Tek port tip C 65 Watt, İkisini kullanırsanız 45 artı 20 Watt şeklinde. Tip A ise tek başına 22,5 Watt. Ağırlık olarak da 120 gram olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi ben en çok ekipmanlarda kullanım amaçlı olarak 65 Watt aldım. Özellikle yeni nesil monitörler, ışıklar, kameralar tip C üzerinden direkt olarak çalışabiliyor. Örneğin yeni Atomos Ninja Ultra'da artık tip C portuyla geliyor ve bunun için de bir soket almanız gerekiyor. İşte ben bunun için bu arkadaşı tercih ettim. 36 Watt olan yaklaşık 9 santim, tamamı piyano black, yine port çıkışları üzerinde yazıyor. İki porttan da 36 Watt çıkış alabiliyorsunuz. Özellikle seyahatlerde kullanmak için küçük bir soket kullanmak istediğimde bunu tercih ettim ve zaten ağırlığı da hepi topu 72 gram. Özellikle cep telefonunu şarj etmek için aldığım Powerbank Stark 1.0 ile devam edelim. 20.000 mAh ve 74 Watt saat. Arka kısımda hangi kullanım ne kadar güç gerektiriyor veya dışarıya güç veriyor hepsini yazmışlar. Rengi açık mavi ve buz mavisi de diyebiliriz. Boyutları 14, 6, 2 santim, ağırlığı ise 425 gram. Port olarak hem giriş hem de çıkış olarak kullanılabilen Lightning portu, hem giriş hem çıkış olarak kullanılabilen tip C portu ve sadece çıkış olarak kullanabileceğiniz tip A portu yer alıyor. Tek cihaz bağlarsanız 65 Watt, iki cihaz bağlarsanız 33 artı 33 şeklinde çıkış veriyor. Yan taraftaki tuşa bastığınızda diğer tarafta yer alan şarj göstergesi aktif oluyor. Bu arkadaşı şarj etmek için iki seçeneğiniz var. Ya tip C kablosu kullanacaksınız ya da Lightning kablosu. Böylece iPhone kullanıcıları için ekstra bir kablo taşıma derdi de olmuyor. Gerçi 15 ve sonrası tip C'ye geçiyor ama yine de pek çok kullanıcının telefonu hala 14 ve altı. Alt kısımda yine pek çok bilgiye erişebiliyorsunuz. Bununla beraber Powerbank'in en güzel yanı dahili tip C ve Lightning kablolarına sahip olması. Bu iki kablo da yuvasına sıkıcı oturuyor ve sallasanız da yerinden çıkmıyor. iPhone 14 Pro Max ile birlikte kullanıyorum ve yaklaşık 2 aydır kullanan biri olarak da gayet memnunum. Kablo derdi olmaması beni en çok mutlu eden konu bu arada. Yeni nesil aygıtların pek çoğu tip C üzerinden güç alarak direkt olarak çalışabiliyor. İşte bunun için de 100 Watt'lık Powerbank Stark 2.0 aldım. Kutunun arka tarafında yine tüm giriş çıkışların değerlerini görebiliyorsunuz. Stark 2 prestijli bir powerbank kullanmak isteyenler için özel olarak tasarlanmış diyebiliriz. Paketten sadece iki ucu tip C olan bir kablo çıkıyor. Ölçüleri 15, 8, 2 santim şeklinde ve ağırlığı 415 gram. 20.000 mAh kapasiteli ve 74 Watt saat.
Üzerinde kumaş benzeri ve üç tarafını kaplayan bir kaplama var. Port olarak 3 port çıkış, 1 port giriş. Sadece tip C üzerinden şarj olabiliyor. Bunun dışında sağdaki tip C 100 Watt, soldaki tip C 45 Watt çıkışa sahip, tip A ise 22,5 Watt çıkış veriyor. Solda yer alan tuşa bastığınızda sağda yer alan ekranda ne kadar gücünün kaldığını görebiliyorsunuz. Bununla beraber şarj olurken durumunu da buradan takip etmek mümkün oluyor. Stark 2.0'ın en güzel yanlarından biri de kablosuz şarj özelliğinin olması. Kablosuz şarjlar henüz daha emekleme aşamasında olduğu için çıkış olarak maksimum 15 Watt veriyor. Stark 2.0 MagSafe özellikli olmadığı için sadece elde taşırken veya sabit bir yerde kullanmak gerekiyor. Gelelim bu powerbank'i almamdaki en büyük nedenlere. Daha önce de dediğim gibi ekipmanları çalıştırmak. Özellikle yeni piyasaya çıkan neredeyse tüm ürünler tip C üzerinden çalışabiliyor. Mesela ekrana F970 pil bağlayabiliyorum ama olur da pil bitti ve şarj etme imkanım yok. O zaman da tip C ile monitör bağlantısını kurup dere tepe düz çalışmaya devam edebiliyorum. Kullandığım kameranın pillerini artık tip C'den şarj edebiliyorum ama oldu da çekim sırasında pili bitiyor ve yedekte piliniz yoksa direkt olarak kameranızı Stark 2.0 ile kullanabilir, pilinizi rahatlıkla kamera üzerinden şarj edebilirsiniz. Artık sonunda ben de patonalandım diyebilirim. Hatta sanırım birkaç çeşit daha pil almam gerekecek. Özellikle Lumix S5 2X için, çünkü mutlaka yedek pile ihtiyacım olacak. Kullandığım süre içinde ne pillerde ne de şarj aletlerinde ne de powerbank'te bir sorun yaşamadım. Her şey tıkır tıkır işliyor. Sonuçta işin içinde Alman kalitesi olunca Patona'ya güvenmeyeyim de kime güveneyim? Bu arada ürünlerin linklerine ve fiyatlarına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve artık ben de patonalandım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.